on dört Mart deyince doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımıza teşekkür etmemiz gerekiyor. Bugün önce sağlık dedik. Ankara'dan sizler için Demokrasi Meydanı'na bir konuk davet ettik ve o konuk bizi kırmadı sağ olsun. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan hocamız Profesör Doktor Ayhan Kuzu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun.
Şimdi sadece sizde değil, bundan bende de var. Bu nedir hocam?
Evet, evet, evet.
Nerede? Ha.
Farkındalık ayı. Bu ay kalın bağırsak kanseri farkındalık ayı. Hem Türk Kolon Rektum Cerrahisi Derneği Başkanı olarak burada bulunuyorum. Farkındalık ayını hatırlatmak için. Hem de bu önemli günde bizi davet ettiğiniz için, doktorlara stüdyoda yer verdiğiniz için teşekkür ederim. Hakikaten on dört Mart çok önemli. Tıp bayramımız. Tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutluyorum. Ama üzgünüz. Son yıllarda da giderek kırıklığımız artıyor. Giderek üzgünlüğümüz artıyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Yeterince.
Öncelikle tabii sizi ben özellikle on dört Mart'ta davet etmek istedim. Fakat on dört Mart, neden on dört Mart mesela? Oradan başlayalım mı? Neden on dört Mart seçilmiş?
Tabii, tabii. on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi, ikinci Mahmut dönemi. Hekimbaşı Mustafa Behçet, Tıbbiyane-i Amire, Cerrahane-i Amire, yani Modern Tıp Fakültesi'nin kuruluş günü. O nedenle on dört Mart. Kurulan tıbbiye Çanakkale Savaşı'nda birinci sınıf öğrencilerinin hepsi Çanakkale ruhuyla, geçilmez ruhuyla savaşarak bir gecede şehit oluyor. Dolayısıyla hiç tıp fakültesi mezun veremiyor. Daha sonra İstanbul işgal ediliyor. Üçüncü sınıf öğrencisi Hikmet Boran, Haydarpaşa'daki okulun kuleleri arasına Türk bayrağını asıyor. Bayramı kutlayacağız bahanesiyle. Fakat işgali protesto ediyor gene tıbbiyeliler. Tıbbiyeliler vatan sevgisi, yurt sevgisi için hep başta. Bandırma vapurunda da varlar. Kurtuluş Savaşı'nda da varlar. Pandemide de varlar gece gündüz. Dolayısıyla hep halkına hizmet etmek, humanistik değerlere hizmet etmek için hep halkla iç içe, birlikte. Bu nedenle ilk kez on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul işgal altındayken, neden on dört Mart? Çünkü ikinci Mahmut döneminde Tıp Fakültesi on dört Mart'ta kuruluyor.
Evet.